Gençler merhaba. Bu haftanın yeni videosuyla beraberiz. Geçen hafta Can Can't'ı işlemiştik. Can Can't'ın cümle içerisinde kullanımına bakmıştık. Can can't yani olumsuz kullanımıyla can'in kullanımı hiçbir özneye göre değişmiyordu. Fiile herhangi bir şey eklemiyorduk. Soru yaparken cümlenin başına, olumsuz yaparken sadece not ekleyerek devam ediyorduk. Kısaca bir hızlıca özetledikten sonra bu haftamızın konusuna geçiyorum. Can, can't ifadeleriyle neler yaptık? Hemen hatırlayalım ve devam edelim. Evet. Can'i olasılıkta, izinde ve yetenekte kullanıyoruz. Üç farklı alanda kullanımı var. Modal olarak kullanıyoruz. Mark has a talent for music. Müziğe bir yeteneği var. He can play the piano very well. Piyanoyu çok iyi çalabilir. I have enough money. Yeterince param var. Yeni bir araba alabilirim. I can buy a new car. The children are allowed to play in the garden. Çocuklar bahçede oynamasına izin verilir. They can play in the garden. Bahçede oynayabilirler. Can tekillik çoğulluğa göre, özneye göre değişmez. Hepsinde aynıdır tüm özneler için. Can fiilin yalın haliyle gelir. Can'den sonra fiile herhangi bir ek getirmeyiz. To, ing, s takısı ve benzeri gelmez. Olumsuz yaparken not ekleriz. Bunu birleştirebilirsiniz. İki tane ayrı n eklem, kısaltma yaparken iki tane ayrı n yazmaya gerek yok. Bir tane n yapıp çizgimizi t ile ekleyebiliyoruz. Tam yazmak istiyorsanız bitişik de yazabilirsiniz. Ayrı da yazabilirsiniz. Bitişik yazılma hali daha çok tercih edilen bir kullanım formudur. Onu da söyleyelim. Cannot, can't şeklinde veriyoruz. Olumsuzda da yine herhangi bir özneye göre değişmiyor. Fiilde herhangi bir değişiklik de olmuyor. Birkaç örnek yapmıştık. Rabbit mesela zıplayabilir, koşabilir ama yüzemez. Golf oynayabilir, tenis oynayamaz. Hızlı araba sürebilir, motosiklet süremez. Hastaları iyileştirebilir, arabaları tamir edemez. Hızlı okuduğumuzda kın şeklinde okuduğumuzu söylemiştik. Fransızca konuşabilir. Soru yaparken ne yapıyorduk? Yardımcı fiili öznenin önüne alıyorduk. Can you speak French şeklinde. Can'i öznenin önüne aldık. Yes, I can. No, I can't. Can George draw pictures? Yes, he can. No, he can't. Soru kelimesi gelirse, yani WH soru tipleri gelirse bu sefer can'in de önüne geliyordu bu. Cevaplarımız evet veya hayır olmuyor burada. Nereden et alabiliriz? Kasaptan. Kim Japonca konuşabilir? Tina konuşabilir. Kaç dil konuşabilirsiniz? İki. Çince ve Fransızca.
Kaplan hızlı koşabilir mi? Evet, koşabilir. Kaplan hızlı koşabilir. 4 aylık bebek et yiyemez. 4 aylık bebek et yiyebilir mi? Hayır, yiyemez. Çok hızlı yazabilir. Çok hızlı yazabilir mi? Evet, yazabilir. I'm sorry but I can't come to your party next Monday. Gelecek pazartesi partine gelemem. 2. Çok hızlı, çok sessiz konuşuyorsun. Seni duyamıyorum. You are speaking very quietly. I can't hear you. I like this room. You can see the mountains from the window. Pencereden dağları görebilirsiniz. She is very clever. Çok zeki. She can speak five languages. Beş dil konuşabilir. Burada can can'tlı örnekler yaptık. Hayvanlar işte düşünemez, insanlar düşünebilir. Balıklar yüzebilir ama uçamazlar. Kuşlar uçabilir ama şarkı söyleyemezler. 6 aylık bebek yürüyemez ama işte emekleyebilir. Bob sadece 10 yaşında, motosiklet süremez ama bisiklet sürebilir şeklinde. Burada da yeni fiiller gördük. Yüzmek, işte bisiklete binmek, tırmanmak, yazı yazmak, futbol oynamak, okumak, çizmek, koşmak. Swim, ride, climb, write, play football, let's say, işte kick daha doğrusu olacak, pardon. Kick, topu vurmak, işte read, draw, run şeklinde olacak. He can ride a bike. He can't juggle. Juggle bu kelimeyi de görmüş olduk bu arada. He can't swim. He can draw. He can kick. He can't fly. He can read. He can't, pardon. He can't read. He can run. Can you drive? Yes, I can. Can I go now? Yes, you can. Can this computer do my homework? No, it can't. Can you help me? Yes, I can. Can I help you? Yes, please. Can I go to toilet? No, you can't. Can Sheila stay at home? Yes, she can. Can I go to cinema? Yes. No, you can't. Yes, yok şıklarda. Where can I see a good rock concert? Can Lisa speak French? No, she can't. What can you do? Can Lucy drive? Yes, she can. Where can I buy a new camera? Can you read in Portuguese? Yes, I can. Can I invite my friends? Yes, they can come. Can you help me, please? Can you play the piano? I can't find my keys. Where are they? Olacak. Evet, bu şekilde geçen haftamızın konusu buydu. İki konumuzla devam ediyoruz. Bu hafta there is, there are konusunu işleyeceğiz.
Şöyle ki there artı be fiilini ekliyoruz. Be fiili ne demektir? Onu söyleyelim. Am, is, are'la veriliyor. Bu arada kısaca bir açıklama yapmak istiyorum önceki haftaların dersiyle ilgili. Have'i geniş zamanda do'yla kullanımından bahsedeceğiz demiştik. Bu konularda olmadığı için çok detaya girmek istemedim. Kafanızı karıştırmamak için. Ama kısaca şunu söyleyelim. Got'lı kullanmazsanız sorusunu do'yla yapabilirsiniz. Mesela have you got any brothers or sisters yerine ya da have you got a car yerine, bir araban var mı yerine do you have'le de bunu sorabilirsiniz. Got'ı olmadığı zaman have'le de bunu soru yaptığınız zaman have'i do'yla da sorabilirsiniz diyelim. Cevap verirken yes I have diyebilirsiniz. Yes I have got a car da diyebilirsiniz. I have a car da deseniz, I have got a car da deseniz fark etmez. Olumsuzda da I haven't got a car ya da I don't have a car demeniz gerekir. Yani olumsuzda ve soruda eğer got'ı çıkaracaksanız don't ile ve soru yapacaksınız. Yine do ile de yapabilirsiniz. Mesela have you got a car yerine do you have a car da yapabilirsiniz. Got'ı çıkaracaksınız. Olumsuzda da yine I haven't got a car, arabaya sahip değilim yerine got'sız kullanacaksanız I don't have a car şeklinde yapabilirsiniz. Have got'ın, has got'ın bu şekilde kullanımı da var. Bilginiz olsun. There ifadesi nedir? Bugünkü konumuza dönecek olursak there is ve there are vardır anlamında kullanılan ifadeler. Yani asıl bizim isim cümlesi olarak kullandığımız vardırların kullanımını veren budur. Neler göreceğiz? Bunların olumlu kullanımı, olumsuz kullanımı, evet hayırlı cevapları ve how many ile sorduğumuz soru tipleri olacak. Evet. There is a cat in my room. Odamda bir kedi var. There is tekiller ile vardır anlamında kullanılıyor. Dikkat edelim. There is tekiller ile is'le kullandım. Dikkat edin. Odamda bir kedi var. There is isimle yaptık bunu. Cümlemizin çevirisi vardır şeklinde devam ediyor. There is a boy on the bike. Bisiklette bir çocuk var, bir genç var. Bir çocuk var.
There are two girls in the car. Arabada iki kız var. Şimdi there'den sonra vardır ifadesinde be fiilini kullanıyoruz. Be fiili am is are'la veriliyor. Tabi bunda am yok. Çünkü ben dediğiniz bir şey yok. Sadece vardır diyorsunuz burada. O yüzden is ya da are kullanacağız. Yani ne demek bu? Tekil bir şey varsa is, çoğul bir şey varsa are kullanacağız demektir bu. Bisiklette bir çocuk var, arabada iki kız var. İki kız olduğu için are kullandık. Bir çocuk olduğu için is kullandık. There'den sonra are ya da is, sonrasında özne, sonrasında da yer ya da başka bir şey de olabilir. Çoğunlukla işte nerede olduğundan bahsettiğimiz için yer demişiz. Evet. There artı be bir yerde var olmak anlamında geliyor. Exist in a place. Be in front of subject, öznenin önünde be olursa, yani are ya da is olursa, yani there is ya da there are artı bir isim gelecek. Is ile tekil, are ile çoğul isim gelecek. There is a boy on the bike. Yine aynı örnek üzerinden gidiyoruz. Kısaltma yaparken i harfini düşürüp there'e is'i bağlayabilirsiniz. Bu mümkündür. There's. There's a boy on the bike. Yine are'ı da birleştirmeye çalışırsanız birleşmez. There diye bir birleşim olmayacağı için, yani okunuşta da pratik olmadığı için bir birleşme olmaz. Çoğunlukla bu kısaltmalar, contractions dediğimiz ifadeler bir pratiklik, okunuşta da bir pratiklik kazandırır. There are, there are olmayacağı için, mantıklı bir okunuş da olmayacağı için böyle bir kısaltma yok. Sadece is'i birleştirebilirsiniz. Are'ı birleştiremiyoruz maalesef. Evet, is mi are mı? A car in this picture, resimde bir araba var. Bir araba olduğu için ne diyeceğim? Is. Three birds in this pictures. Three mi demiş? Üç kuş demiş ama five olacak. Beş kuşumuz var. Five diyelim yani three yerine. There are five birds in this picture. Bu resimde beş kuş var. Ha, pardon. Verdiğimiz cevap doğru mu onu bakıyoruz. Hayır, yanlışmış. Three yanlış. Neyse. Pardon, soru verim. Ben de sunumu anlamakta zorluk çektim. Önemli olan önce is'i are'ı doğru yerleştirmek. Doğru mu yanlış mı ona bakmaktı. Farklı bir yaklaşım olmuş burada. Resimde 3 doktor var diyeceğiz. There are three doctors. Are'la verdik. Çoğul 3 doktor dediği için cevabımız yanlış olacak. Çünkü resimde 3 tane doktor yok. O yüzden no diyeceğiz buna.
A girl, the horse. Horse'da on diyeceğiz. Horse'un üzerinde. Ondan bahsediyoruz. Atın üstünde. Girl bir tane olduğu için is de vereceğiz. There's a girl on the horse. Atın üstünde bir kız var. Doğru mu yanlış mı? Yanlış tabii ki. There's a girl on the horse. No. Diyeceğiz. Man the car. Arabanın içinde olduğu için in'i kullanacağız. Bunları daha önce de yapmıştık hatırlarsanız. In the car. Hemen bir kişi olduğu için de are'la değil is'le vereceğiz. There is a man in the car. Evet. Doğru bir cevap. Çünkü araçta bir kişi var. Şimdi soru yaparken nasıl yapacağız? Şunu böyle bir kapatalım. Can'de de, have got'ta da, do does'ta da olduğu gibi soru yaparken yardımcı fiili ne yapıyoruz? Başa getiriyoruz. Yani öznenin önüne getiriyoruz. There'in önüne getiriyoruz burada da. Is there any milk in the glass? Bardakta süt var mı? Hiç süt var mı? Var sorusunu bu sefer var mı şeklinde soru haline, var cümlesini daha doğrusu var mı şeklinde soru haline getiriyoruz. Bardakta süt var mı? Is'i ya da are'ı öne alıyoruz yani kısacası there'in önüne. Soru yaparken is, sonra there, sonra işte öznemiz milk, süt, in the glass yeri söyledik yine. Bardakta süt var mı? Cevap vereceğiz. Yes, there are some milk, there is some milk şeklinde diyeceğiz. Is there any milk in the glass? Glass. Kısa cevap verirken ne diyeceğiz? Yes, there is. Ya da no, there isn't şeklinde vereceğiz. Kısa cevap verirsek. Çoğul için soru yapma şekli am is are fiilinde are'ı kullanacağız. Sonra there, sonra öznemiz gelecek. Are there any books on the shelf? Rafta hiç kitap var mı? Are there any books on the shelf? Kısa cevap verirken ne diyeceğiz? Are there any books on the shelf? Olumsuz cevap vereceğiz. Çünkü raflarda kitap yok gördüğünüz üzere. No, there aren't deyip bırakacağız. Are there any people in this picture? Evet, bunu düşünün. Ne diyor cümle? Are there any people in this picture? Bu resimde any people, hiç insan var mı? Bu resimde hiç insan var mı? Are there any pictures? People in this picture? Evet ya da hayır diyeceğiz.
Yes, there are. Yes, there is mi? Yes, there are mı? Evet, var ama ya da hayır yok diyeceğiz. İki insan var, insan var. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Birden fazla olduğu için çoğul yapacağız. Yes, there are diyeceğiz. Evet, var. Devam ediyorum. Yani there is değil de there are tercih edeceğiz. İki insan olduğu için. Are there any people in this picture? Peki bu resimde insan var mı? Bu resimde insan yok. People çoğul olduğunu unutmayın. Bunu daha önce de işlemiştik. Bir kişi olduğunda person, çoğul olduğunda düzensiz bir çoğuldu bu. People diyoruz. No, there aren't. İnsan yok. Is there a school in this picture? Bu resimde, this picture, bu resimde yerde, bu yer. Bir okul var mı? Özne olarak okulu kullandık. Bir okul var mı? Var mı okul? Yok. Restoran burası. O yüzden no ile gideceğiz. Bir sorusuyla sorduğum için cevabı da bir ile vereceğim. No, there isn't a school in this picture. Burada bir okul yok. Is there a window in this picture? Bu resimde bir pencere var mı? Sorduğum soruya göre cevap veriyorum. Bu resimde 10 tane pencere de olabilir. Ama sorduğu soru bir pencere var mı anlamında sorduğu için cevabım da yine is olacak. Buna dikkat edelim. Sorulan soruya göre biz cevap veriyoruz. Velev ki yanıt birden fazla olsun. Is there a window in this picture? Yes, there is. How many students are there in this photo? Evet, bu kullanımla daha çok karşımıza çıkıyor. Yani bu var mı, şu yok mu yerine işte how many ile daha çok görüyoruz. İşte kaç tane var, ne kadar var ya da how many students are there in this photo? Bu fotoğrafta kaç öğrenci var? Five diyeceğiz mesela işte. There are, cevap verirken there are five students mesela. Soru kelimesi olarak kullanıyoruz. How many? Dikkat ederseniz burada ikinci nokta kurulumda özne are there'in önüne geçti. Şimdi normalde nasıl söylüyorduk? Şöyle hatırlayalım. There artı am, is ya da are artı özne şeklinde veriyorduk. Sonra place'i söylüyorduk. Burada ise how many'yi önce söylüyoruz. Yani how many artı özne artı is ya da are sonra there.
Sonra en son place. Yani place sonda yine her türlü kalıyor. Ama soru kelimemiz how many, işte özne is are'ın önüne geçiyor burada bu şekilde olduğunda buna dikkat edelim. Bu fotoğrafta kaç öğrenci var kullanımı. Kısa cevap verirsek ne diyeceğiz? Bu işin kısası cevabı çok olmaz ama kısa derseniz sadece five deyip olayı kapatabilirsiniz. 5 öğrenci var. How many watermelons are there in the garden? Bu arada bu önceki cümlenin uzun cevabını da vermiş olalım. Şöyle ki there are five students in this photo. Bu fotoğrafta 5 öğrenci var. How many watermelons are there in the garden? Bahçede kaç karpuz var? Kısa cevabımız two. Uzatırsak there are two watermelons in the garden. Bahçede iki karpuz var dedik. Evet, bir egzersizimiz var. Is mi, are mı? Bir ihtimal yapabilirseniz not'lı yapmaya çalışın. Bunun için bir iki dakika ben bekliyorum. Siz videoyu da durdurabilirsiniz. Bir göz atın lütfen. Burada şeye dikkat edeceksiniz. Tekillik çoğulda araya bir şey girerse onu da işin içinden çıkarmayı unutmayın lütfen.
Evet, mesela bir tekil olduğu için there is a beautiful river in my town. There is a beautiful river in my town diyeceğiz. Kasabamda güzel bir işte nehir var şeklinde. There is a beautiful river in my town. Üç müze demiş. Çoğul olacak o yüzden. There are three museums here. Burada üç müze var. Çoğul olduğu için dedik bunu. There are lovely parks here. Burada çok sevimli güzel parklar var. Parklar olduğu için are dedik. There is a beach. Burada bir sahil var, kumsal var. There are cheap hotels in Diyarbakır. Diyarbakır'da ucuz oteller var. Çoğul hotels. There is a park near my flat. Apartman dairemin yanında bir park var. There are lots of things to do. Yapacak birçok şey var. Things dediği için onu da çoğul yaptık. Is there a river in your town? Bunu bir de soruya çevirdik. Pardon. Nasıl cevap vereceğiz? <clears throat> Bunu da düşünün, hemen hızlı bir şekilde bir cevap vermeye çalışalım. Yes'li no'lu bir şey düşünün lütfen. Hemen yazıyoruz. Yes, there is a river in my town. Evet, kasabamda, şehrimde bir nehir var. Varsayalım ki kısa cevap vereceğiz. Yes, there is deyip bırakacağız. Olmasaydı eğer, diyelim ki işte Diyarbakır'da işte nehir falan yok. No, there isn't a river in my town. Kasabamda nehir yok. Kısa cevap versek no, there isn't ile bitireceğiz. Are there any shops? Dükkan var mı? Yes.
There are shops. Dükkanlar var. Yes, there are diyeceğiz kısa cevapta. No olmasaydı eğer there aren't. There aren't any shops. No, there aren't şeklinde bitirecektik kısa cevap da verirken. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar gençler. Giderek sınava yaklaşıyoruz. Şimdiki zaman ve geniş zamanın karşılıklı olarak yapılması var. Daha önce çekilmiş bir videoyu, sınav öncesi hazırlık videosunu, 90 dakikalık bir videoyu da yine ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Başarılar dilerim.